Merhaba arkadaşlar. Daha demin ben bir sürü şey yaptım da Fırat çalışmayı durdurdu. Şey yapamadım. Şimdi devam ediyoruz. Evet.
Aynen, ben de şu an çay açılıyorum.
Şu anda çubuk, tahta, et, çalışma masası ve elma aldım. Şimdi bir yer ev bulmamız gerekiyor.
Abi adamlar senin elmas bulmanı bekliyor.
Elmas mı? Oğlum daha birinci bölüm la.
Oğlum 2 dakikalık iş elmas bulmak.
E işte diyorsun. Daha birinci bölümdeyiz.
Acele etmek istemiyorum diyorsun.
Yok abi ilk bölümden hemen şey yapamam ki.
Sen bulamazsın doğru.
Ne yapamam?
Sen bulamazsın.
Bulurum oğlum, gaza getirme beni bak.
Ne gazı?
Gaza getirme.
Bendeki farklı.
Ben senin şeyini biliyorum şimdi, amacını.
Benim gazım farklı.
Kime veriyorsun gazı?
İpra gaz.
Abi şu anda kömür kazıyorum.
Yani nop nop işler yapıyorum diyorsun.
Bak. Bak ayıp ediyorsun. Hexit'i çekmem seninle bak. Bak ünlü olamazsın. Daha ilk bölüm de yani.
Abi.
Senin kanalın yok mu abi?
Benim
Hmm.
kurmayı düşünüyorum aslında.
Kurmayı düşünüyorsun.
Böyle normal videolarda duruyorum ama yani kursam mı?
Kur. Bir şey olmaz, ne olacak?
Of, headshot.
Hoppala Gangnam Style. <laughs> Ama ne dediğimi duydun mu? Hoppala Gangnam Style.
O ne lan?
Tamam. Abi şimdi videoyu sonlandıracağım.
Aa, modası geç.
Zamanım bitti benim. Bilgisayar zamanı. Arkadaşlar çok kısa oldu. Bir sonraki video aslında böyle olmayacak. Görüşürüz. Abone olun. Görüşürüz. Bay bay. Hadi.